Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakım videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu biliyorsunuz ki istek bir videoydu. Ve biz şu an maalesef konser iptal oldu ve konserden geldik. Dediğim gibi şimdi makyajımı çıkartacağım. Üstümü falan mecbur değiştirdim. Artık şu pijama giydim. Daha saçımı, küpelerimi falan çıkarmadım. Hepsini sizlerle birlikte çıkartacağız. İlk arkadaşlar küpelerimizi şöyle ben bir çıkartayım küpelerimi. Bunlarla yatamam çünkü. Evet. Ve şimdi banyoya gideceğiz. Hemen şunu alıyorum. Ay. Hemen şimdi banyoya gideceğiz arkadaşlar. Ve bu makyajlı yüzümü sizlerle birlikte bakım malzemelerimi göstererek temizleyeceğim. Hem sizin için de bu sefer makyaj çıkartıcıyla değil, direktman yıkayacağım. Sonra makyaj çıkartıcıyla temizleyeceğim. Evet, yapalım. Yolum toka aklıma geldi de toka alalım. Evet, geldik. Hala yağıyor mu cidden? Ha, delireceğim. Şimdi hemen şu saçlarımı bir toplayalım arkadaşlar. Yani gerçekten üşüdüm. Arkam falan hala ıslak yani. Siz görmüyorsunuz ama arkam ıslak yani. Çıkartmadım daha. Şimdi arkadaşlar ilk e, nerede bu şu makyaj çıkartıcı benim köpüğüm? Bulabilirsem. Heh. Şimdi ilk arkadaşlar bunu yüzümüze süreceğiz. Ondan sonra da yıkayacağız. Evet, bunu da burada bayağıdır sürmüyorum. Çünkü ben genellikle parka çıkıyorum. Ve parka hani çıktığım zaman da arkadaşlar hani e, o yüzden yani çok hani böyle bir şey yapmıyorum. Hani çıkarmıyorum. O yüzden hani şu an yani ilk defa falan yapıyor olabilirim yani. Çünkü bayağıdır hani gerçekten kullanmıyordum. Dur bir dakika, hemen şöyle durduralım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu süreceğim. Bakın özellikle de gösteriyorum istek video olduğu için. Yine görünüyor. Şimdi hemen şunu şöyle süreceğim arkadaşlar. Bu da sivilce karşıtı bir şeyim işte. Böyle oluyor. İkisini birden daha bu arada yüzümü yıkandım. İkisini birden yıkayacağız. Evet, yüzümüzü silelim. Çıkartıcı da şunu kullanacağım arkadaşlar. Normalde pembeyi kullanıyordum ama şu an bunu kullanacağım bakalım sizle. Bu da pamuğum arkadaşlar. Bu çocuk için ama yengem verdi, biz kullanmıyoruz. Ben de kullanacağım şimdi. Evet, böyle siliyoruz arkadaşlar. Kokuları bu arada müthiş. Normalde pembenin daha güzel. Bu biraz daha değişik ama güzel. Çıkma yerlerini falan şöyle siliyorum. Hemen bunu yıkayıp geliyorum. Burada bir sürü krem var ama ben bunu süreceğim. Arkadaşlar bakımım bu kadardı. Hepinizi öptüm. Kıyafet videosu istek gelecek.